Sen şu an bu bandı seyrediyorsan başaramadım demektir. Ya hapisteyim ya da daha kötüsü.
Tuturdum bir şekilde.
Okey, oturabilirsin, sıkıntı yok.
<laughs>
Evet, kayıttasın. Sıkıntı yok. İstediğimiz zaman başlayabiliriz.
Bugün hava Toronto'da 16 derece. Sabah gündüz yağmurla başlayan hava durumu akşama doğru gün...
Anam. <laughs> Oğlum üzerimize düşmez değil mi lan? Ha, güzel sabitlemişsin oğlum.
Bu ben yaptım bu parçaları metalde.
Oo, o zaman siksen düşmez bu.
Kanka düşer kanka, ucuz malzeme kullandım.
<laughs> Dur kanka öldüm ama bisikletin şey olmak istedim. Toronto'ya, Kanada'ya gelip bisikletin altında kaldı, öldü. Ama evde. Şeyde de değil, yolda da değil. <laughs> Evet. Böyle rahat rahat otur, keyfine bak moruk.
Kendi evindeymiş gibi.
Ne, kendi evindeymiş gibi. Evet. O zaman başlıyoruz. <laughs> Ben de heyecanlandım ama <laughs> Selamlar kanala, hoş geldiniz tekrardan.
Hadi bakalım.
Merhabalar.
Merhabayın.
Yanımda uzun zaman önce tanıştığım Numan var. Numan benim dağcılıktan arkadaşım. Aynı zamanda da beraber böyle dağcılık kursuna Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun verdiği hangi ismi neydi hatırlamıyorum. O kadar çok değişti ki artık.
Bilmiyorum, yaz dağcılık, temel dağcılık beraber aldık herhalde. Bir de spor tırmanışı da galiba sen beraber aldık.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ama genel Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun eğitimlerinde tanıştığımız sevdiğim bir arkadaşım Kıvanç.
<laughs> Numan.
Ben niye direkt ben konuşuyorum.
<laughs>
<laughs>
Şansımıza yolumuz Kanada'da kesişti. Ben Kanada'ya 4,5 ay önce geldiğimde Manitoba'dan hikaye paylaştım. Numan bana Instagram'dan mesaj attı. Sen Manitoba'da ne arıyorsun diye.
Aynen, Manitoba'da öyle bir yer ki yani hani yolun istisna bile olsa hiçbir şekilde düşmez yani. Hiçbir şey yok yani. Yani kuş uçmaz, devran geçmez bir yer böyle. Yani Allah'ın Manitoba'sında.
Sonra dedi ki sen oraya nasıl gittin falan. Dedim valla ben de bilmiyordum, beni buraya gönderirlerken ben böyle olduğunu bilsem gelir miyim amına koyayım Manitoba'ya?
Abi Manitoba yok ya. Yani durulmaz orada. <laughs>
<laughs> Sonra gel zaman git zaman Numan'la görüşe görüşe dedik ki ya bir şekilde bir artık buluşalım edelim gelelim birbirimizin yanına dedim. Sen gel Manitoba'ya, ben dedim Manitoba'da ne yapacağım?
Yani dedim Kıvanç ne kadar seni sevsem de Manitoba'ya ben hiçbir kuvvet getirmez yani.
<laughs>
Kusura bakma dedim ki oraya gelemem dostum.
Sonra benim şirket beni Nova Scotia'ya gönderdi proje için. Ben de Nova Scotia'ya gelirken şansıma bir haftalık bir boşluğum vardı. Hemen o işte bir iki günde eşyalarımı hazırlayıp arabaya yükleyip dedim ki ben Numan aç kapıyı, ben geliyorum Toronto'ya. Biraz sen de hem dinlenmiş olurum hem de beraber vakit geçirmiş oluruz dedim. Şu anda da bir gün oldu herhalde geleli. Dün gece geldim değil mi?
Aynen dün gece geldim.
Dün gece geldim. Biraz beraber vakit geçireceğiz. Toronto'yu keşfedeceğiz. Toronto sokaklarını. <laughs> Toronto'nun sokaklarının nabzını tutacağız beraber.
Aynen. Geziniyoruz.
<laughs> Öyle ben de dedim ki ya normalde gerçekten hani hiç video çekmek aklımızda yoktu. Dedik ki hani bir en azından Numan sen nasıl geldin Kanada'ya? İşte birkaç böyle trik soru soralım dedik ki farklı bir kişinin güzel bir insanın da gözünden Kanada'ya bir Türk olarak gelmenin nasıl olduğunu görmüş olalım istedim. Hem de takipçiler de görmüş olsun istedim.
Evet.
O yüzden birkaç soru hazırladım senin için.
Hadi bakalım.
Başlıyorum o halde. Şimdi bildiğim kadarıyla sen Ukrayna'daydın. Ailen Kanada'daydı.
Aynen.
Kanada'da yaşıyorlardı zaten değil mi onlar?
Karışıktı birazcık ama ailemin çoğunluğu buradaydı, evet.
Yani sen aslında bu süreçlerden sonra, o kötü günlerden sonra Ukrayna'dan Kanada'ya geldin bir şekilde.
Aynen.
Tabii ailenin burada olması senin Kanada'ya geliş sürecinde.
Çok rahattı benim için. Yani o yüzden çok bir zorluk yaşamadım buraya gelirken. Geldim. Sonrasında direkt çalışmaya vesaire başladım.
Hı hı.
Birazcık çalıştım. Şey yapıyordum. Türkiye'de ben iç mimarlık okumuştum. En başa dönelim birazcık.
Hı hı.
Türkiye'de iç mimarlık okumuştum. Ama daha çok outdoor turizm sektörüne ilgim vardı. Zaten dağcılıktan vesaire Kıvanç'la oradan tanışıyoruz. Ondan sonra bu sektörde çalışmak için biliyorsunuz bu Ege Akdeniz taraflarında Rus turistler çok fazla oluyor. Zaten çat patı İngilizcem vardı. Yani konuşmamda bir soru yoktu İngilizce. Bir de dedim ki hani üstüne ben <laughs> bunun üstüne gidip bir Rusça öğreneyim.
Numan Rusça da biliyor bu arada. <laughs>
Ondan sonra geri bu Ege Akdeniz'e gelir ben outdoor turizminden devam ederim işte. Dağcılıktır, kanodur, yürüyüş rehberliğidir vesaire diye. Ondan sonra ben Ukrayna'ya gittim. Ukrayna'da üniversiteye başladım orada.
Orada ne okuyordun?
Orada Rusça hukuk hazırlık okuyordum.
Rusça hukuk hazırlık okuyordun.
<laughs> Ya şimdi şöyle bir şey vardı.
Şey var mıydı orada hani? Açıktan hukuk okumak gibi.
Onun gibi bir şeydi yani Rusça öğrenmek istiyordum.
<laughs> Adalet.
Üniversitede de iki tane hazırlık kursu veriyorlar. Biri tıp hazırlık, diğeri de Rusça hukuk hazırlık.
Oha.
Ben de hani gidip biyolojik terimler öğrenmeyeyim diye daha hani adam akıllı Rusça öğreneyim diye gideyim.
Aslında biraz da sadece dil öğrenmek için, okumuş olmak için biraz gittin oraya değil mi?
Aynen, yoksa kalkıp hukuk okumayacaktım. Yani. Abi niye Ukrayna'da hukuk okuyayım? Abi Ukrayna'da avukat olup ne yapacağım anlamadım yani.
<laughs> Hayır zaten adalet de kalmadı.
Yani <laughs> öyle bir şey.
Mahvettiler oğlum ülkeyi. <laughs> Bizim ülkemizde adalet olmadığı gibi orada da yoktu. <laughs>
Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak.
Sansür. <laughs>
Sansür. Evet, geçtik buraya. <laughs>
Sonra abi birinci dönemi orada bitirdim. Sonra Kanada'ya gelme kararı aldım. Bizimkiler zaten bu taraflardaydı.
Tabii o kötü süreçlerden sonra Kanada mantıklı geldi sana.
Yani bir de Kanada yani daha önce de gelmemiştim böyle. Merak ediyordum hani Kanada diyorum böyle kafanda oluşan şey böyle. İşte olay burada başlıyor. Eğer buraya gelmeyi düşünenler, kafasında böyle bir fikir olanlar varsa hani
Evet arkadaşlar tecrübeli 1,5 yıl oldu değil mi sen Kanada'ya geleli?
yok ya ben 3-4 yılı 3'ü geçti. 3'ü net geçti benim.
Oo. Ha, Toronto'da bir yıl oldu.
Yok, Toronto'da bir yıl, Toronto'da bir yılı geçti.
Alın size tecrübe. Direkt yorumlara sorularınızı belirtin. Belki ikinciyi çekeriz Numan'la.
Yani <laughs> şey olayı vardı hani Kanada ne?
<laughs>
Hani bilmiyorum, daha önce hiç araştırmamışım, etmemişim. Çok fazla bir bilgim yok. O yüzden bir beklenti içerisinde geliyor gibi oldum böyle. O yüzden bir tık mutsuz oldum. Çünkü hani ben doğayı çok seven bir insanım.
Evet.
Doğa sporlarıyla vakit geçirmeyi çok seven bir insanım. Şimdi Kanada deyince şimdi oradan bana belki küfür ediyorsunuz. Lan adam Kanada'ya gitmiş, doğa yok diyor falan. Ama
Hayallerinizdeki gibi olmuyor arkadaşlar. Nasıl olmuyor? <laughs> Yani vaktiniz kalmıyor ki böyle şeyleri yapmaya. Sen bir yıldır Toronto'dasın.
yani
Kaç kere gittin bir tatile veya ne bileyim bir doğaya çıktın?
ya gide yok, gidemiyorum ki. Hani anca işte Niagara tarafında bir tırmanış bahçesi var. Oraya gidiyorum.
Hı hı.
Onun dışında böyle hani kendini Türkiye'deki gibi ormana atabileceğin bir yer maalesef yok. Şeyler var. Burada ulusal parklar var.
Hı hı.
Ya da farklı bir tür daha park yeri, park tarzları var. Ormanlık alanlar. Oralara da hani girerken içeriye ücret ödüyorsun ve kendine alan kiralıyorsun, kamp alanı. O yerlerde kamp yapabiliyorsun.
Yani daha aslında bir şeyler yapmaya başlarken doğada bile parayı ödüyorsun yani. Alıyorlar senden bir şekilde parayı.
Ya aynen, direkt para çat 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 park alanına para ödüyorsun. Parka giriş parası ödüyorsun. Kamp yerine para ödüyorsun. Odun alıyorsun, oduna para ödüyorsun.
Ama şunu da söyleyeyim. Yani bunlar aslında orayı da düzenli tutmak için yapılan şeyler değil mi? Bir nevi.
Yani evet.
Çünkü bizim ülkedeki gibi hani işte bebek bezini köşeye bırakmıyorlardır neticede burada.
Yok yok, tabii hepsi orada organize edilmiş, hani adamlar hani onu yapmış ama hani çöp atmak için yerleri falan filan, onların hepsi işte propan tanklarını kullandıktan sonra nereye atacak vesaire, bunlar falan bulunuyor.
Onu da söyleyelim yani.
Ha şeyler de var tabii ki, şimdi ulan hani hiç mi ormana dalabileceğin yer yok diye dersen o tarz yerler de var.
Jungle jungle olan yerler yani.
Crownland diye geçiyor. Şehirden bayağı uzaklaştığın zaman aynı Türkiye'deki gibi arazi tipleri var işte hani şey sit arazisi, site açık arazi, onun kapalı arazi falan.
Hı hı.
Mesela
Yani halka açık istediğin gibi gezebiliyorsun aslına bakılırsa.
kuralsız araziler var mesela. Girip şey yapabiliyorsun hani hiçbir kuralsız değil aslında. Hepsi Elizabeth toprakları diye sayılıyor. Şimdi Elizabeth öldüğü için ne oldu tam oluyor bilmiyorum ama orası <laughs> Elizabeth toprakları diye sayılıyor. Mesela girip içeriye avlanabiliyorsun, kamp yapabiliyorsun, takılabiliyorsun. Yani orada herhangi bir kural yok.
Direkt devletin toprağı yani.
Kimseye şey yapmıyorsun. Aynen, kuralsız toprak diye geçiyor.
Kraliçenin toprağı diye.
Yani planlanmamış toprak alanları olarak geçiyor.
Çok iyi.
O yüzden oralarda aslında kafana göre kamp yapabiliyorsun.
Çok iyi.
Ama çok uzaklar yani.
Anladım. Tabii yani bunun için hem vaktinizin olması gerekiyor hem bir aracınız olması lazım ki oraya gidebileceksiniz. Bir de burası gerçekten hani Türkiye'deki gibi o yani tam jungle abi. Çıkıp ayı da çıkabiliyor, muz da çıkıp affedersin.
Aynen, oralar tam jungle.
Yani mahvedebiliyor seni.
Hani oraya sağlam ekipman yani çünkü düzenlenmemiş arazi olduğu için yol falan da öyle yol yok yani. Çakıllı yollardan falan gidiyorsun.
Aynen. Veya işaretlenmiş bizim gibi işte bir patika açılmış. Yani çobanların otlattığı bir yerde çoban yok zaten.
Yok yok. Hani harbiden düzenlenmemiş arazi yani.
Hani bir kimseyi görmüyorsun yani. Hani bildiğin jungle jungle. O Into the Wild'daki gibi oluyor değil mi?
Aynen. Çok çabuk değişti. <laughs> Neyse ben işte geldim buraya.
<laughs> Konu değişti. <laughs> Pardon.
Ben geldim abi. Çalıştım. Çalıştıktan sonra ilk maaşımla falan direkt kamp ekipmanlarına falan yatırdım. Çünkü hani buraya ekip Bütün ekipmanlarımı taşıyamadım.
Sen nasıl buldun peki işi? Nasıl çalıştın? Hemen nasıl başladın işe?
Abi ne yaptım?
Yani senin burada çünkü şeyin yoktu.
İlk geldiğimde şey yapıyordum abi. Bisikletle Uber Eats yapıyordum.
Anladım. Yani sen burada geldin, bir şekilde çalışma izni aldın sadece.
İlk işim buydu.
Çalışma izni var mıydı?
Hani çalışma iznime gelmem çok uzun sürmedi. Ben geldikten 2 ay sonra falan çalışma iznim geldi.
Çünkü çalışma izni olmadan Uber gibi şeyler yapılamıyor burada, değil mi?
Yok yok, onlar için çalışma izni gerekiyor.
Çünkü bir neticede SIN number'ınız olması gerekiyor. Bizim aynı sigorta numarası gibi.
Aynen.
Devlete
Resmi bir şekilde çalışacaksan her türlü çalışma izni gerekiyor. Ve Uber falan resmi işe giriyor.
aynen, yani bunlar için bile ilk önce çalışma izni aldı Numan. Sonrasında da hemen ilk başta işleri öğrenebilmek için, biraz tecrübe kazanabilmek için Uber yaptı. Sonra
Uber bisiklet yapıyordum. Ondan sonra bir şekilde bir yerden şey buldum. Floor döşeme işi buldum. Parke döşeme.
ki senin inşaat tecrüben de vardı Ukrayna'dan.
Ya şeyden zaten Türkiye'de iç mimarlık okumuştum.
Biraz da tahtayla, ahşapla falan uğraşıyordun.
Hani o tarz şeylerle az çok aram vardı.
Aynen.
Ki zaten hani kendi hani babamla falan vesaire de az çok yapıyordum
Eli çok yatkın bu arada. Yaptığı şeyleri gördüm okulda.
o tarz işler yapıyordum zaten. Ondan sonra bir yıldan fazla parke falan yaptıktan sonra parke birazcık ağırdı yani. Günde üzerinden 3 tondan fazla geçiyordu böyle. Hani bayağı hani ağır yük geçiyordu.
Hem taşıyorsun hem ondan sonra
Taşa, döşe, sök, söktüklerini çöp alanına götür. Üstünden bayağı yük geçiyordu. Birazcık
bir de gittiğin yer belli değil. Sürekli farklı bir yere gidiyorsun. Sürekli farklı bir ortamdasın.
evet. Ondan sonra birazcık sektörü değiştirdim. Gene aynı sektör renovasyonda boya badana işine girdim.
Hı hı.
İşte alçıpan, boya, badana o tarz işler yaptım.
Peki o işi nereden buldun? İnternetten buldun? Bir dost mu? Sağ sana tanıdık mı?
Yok. O taraflarda yok.
Yoksa bir ilan gördün.
Bir şekilde tanıdığın tanıdığının tanıdığından geldiği gibi bir şey oldu. Yani oralardayken hani zamanla oradaki ortamlarda tanıştığım insanlardan kulak dolgunluğuyla aynen.
Anladım. Yani sosyalliğini kullandın direkt.
Zaten hani şey falan girdiğim ortamda her zaman şeylere bakarım mesela. İlgilendiğim hobilerle alakalı oradaki sosyal ortamlara bakarım. Hani Facebook'tan grupları bulurum. Onların etkinliklerine gidip falan o tarz şekilde kendimiz.
Burada zaten her şey Facebook gruplarından dönüyor bro.
Facebook grupları burada bayağı yoğun ya.
İnsanlar WhatsApp kullanmıyor. Ben deli gibi işte birisinin numarasını alıyorum. İşte diyorum ki WhatsApp kullanıyor musun? Hani iletişimde kalmamız lazım çünkü bir şekilde işten dolayı.
Yok ya, WhatsApp olmayan çok fazla denk geldim ben de.
Abi şirket patronu bile bizim WhatsApp kullanmıyor. Şeyden yazıyor. iMessenger'dan yazıyor.
Şey falan da çok var. Instagram kullanmaya falan da çok var mesela.
Evet, insanlar böyle aslında asosyallik demeyeyim de biraz da teknolojiden de uzak durmaya çalışıyorlar. Çok fazla teknoloji olduğu için etraflarında da.
Evet. O tarz çok fazla insan var.
Yani onu fark ettim ben de. Facebook grupları çok aktif. Oradan bayağı bir iş bulabilirsiniz. Öteki soruya geçeyim. Bir soru daha soracaktım sana ama. Ha, şu anda aynı zamanda sen işte bu tecrübelerden sonra şu anda Toronto'ya geldin ve aynı zamanda bir okul okuyorsun burada.
Aynen.
Burada hangi bölümü okuyordun?
Burada endüstriyel tasarım diye bir bölüm. Türkiye'deki ismi de <clears throat> ENTAS diye geçiyordu kısaltılmışı. Endüstri Ürünleri Tasarımı bölümü diye geçiyor. Türkiye'de de ben bu bölümü okumak istiyordum ama tam benim gireceğim yıl Bölümü güzel sanatlardan kaldırıp sayısala çevirmişlerdi.
Okey.
Ben de böyle kalmıştım böyle. Ulan ben bütün 4 yıl boyunca güzel sanatlara hazırlandım.
Sen de yedin yani bu devir ekmeğinde.
Sayısal ne oldu falan. Bir de 430 puandan alıyorlardı Mimar Sinan'a.
Abi herkes yiyor bu kazığı ya.
Ben böyle kaldım böyle. Aa, ne yapacağım falan. Hiçbir şey yapamadım. <laughs> Sonra gittim 2 yıllık bir iç mimarlık okumuştum.
Peki bir şey diyeceğim. Sen buraya geldin, ilk başta çalışma izni aldın. Sonra nasıl bunu study permit'e çevirdin? Yani okuma iznine çevirebildin? Veya şu an hem çalışıp Numan hem şu an part time çalışıyor. Benim bildiğim kadarıyla doğru mudur?
Full time çalışıyorum.
Full time çalışıyorsun.
Part time okuyorum.
Part time okuyor. Nasıl yapabiliyorsun bunu? Hem work permit'in var hem çalışma izni gerekiyor bunun için.
Ya şu an zaten bayağıdır burada olduğum için şeyleri falan, o oturma izni süreçlerini falan tamamladım.
Sen şu an şeye sahip misin?
Oturma iznim var. PR'ım var.
Kalıcı oturum iznin var.
Aynen.
Ailen sayesinde mi var?
Şu an hani vatan evet.
Ailen sayesinde süreçlerde daha öne geçebildin.
Aynen.
Puan, çünkü PR süreçlerinde puan gerekiyor.
Ya onlar zaten süreçleri başlamıştı. Ben onların süreçlerine dahil oldum sadece.
Aa süper. Aynen. Senin onların üzerinden alabildin direkt aslında.
O yüzden ben aynen.
Böylelikle her hakkında burada oluyor değil mi?
Evet. Şu an hani
Kanada vatandaşı gibi oluyorsun. Sadece oy kullanamıyorsun bildiğim kadarıyla değil mi?
oy kullanamıyorsun.
Ve pasaportun olmuyor.
Yani tabii ki şeyler de var. Hani Kanada vatandaşı ya yakın aynen. Hani ya sokakta kimse senin yani ehliyetine baktığı zaman hani polis çevirdiğinde bir farkı olmuyor açıkçası. Ama mesela hani yurt dışına çıktın, geri geldin.
Anladım.
Hani kalkıp sana vatandaş kategorisini göstermiyorlar. Sen sıraya giriyorsun oradan, göçmen şeyinden giriyorsun. Seni bekletiyorlar falan vesaire.
Anladım.
Onlar bekliyorsun.
Yani sen ailen sayesinde biraz daha herkesten hayatı biraz daha 2-3-0 önde başlayabildin buraya. Yeni gelen göçmenlerden ziyade.
Yani gene ben o çok da çok da öyle denemez.
Ama hala okuyorsun.
Yani gene geldim, çalıştım, sürekli çalıştım.
Ama hala okuyorsun. Doğru.
Hani sadece evrak sürem belki hani çok aman aman değil. Belki bir yıl onlara göre, bir iki yıldan aynen.
Ha, bizim çektiğimiz evrak sıkıntılarını çekmedin. Ben daha PR alamadım ki bayağı da müddet alamayacağım galiba. Sadece şu an deprem vizesinden dolayı benim de 3 yıllık bir çalışma iznim var. Sadece kapalı çalışma izni, şirkette olan LMI sürecimi ben de açık çalışma iznine çevirdim burada.
Hı hı.
Öyle şu anda ben de Kanada'dayım. Bir şey daha sormak istiyorum sana. Şeyi hissediyor musun burada? Yani şimdi evet, Kanada'nın hepsi yabancı insanlardan oluşuyor. Aslında tam olarak bir ırk yok diyebiliriz burada. Herkes yabancı yani.
Aynen. Her türlü ırk var yani.
Ama sen burada hani ben mesela görüyorum ki bazı ırklar çoğunlukta burada. Hani bunu böyle gerçekten düzgünce konuşmak istiyorum ki insanlar da bilsinler.
Evet.
Şeyi hissediyor musun ya işte bana da Kanadalılar gibi davranmıyorlar bazı yerde veya burada ayrımcılık yapıyorlar diyor musun?
Hı hı. Ya bunu Toronto içerisinde çok göremiyorum.
Çünkü herkes yabancı diye mi?
Toronto'da herkes yabancı. Yani belli bir ırk yok.
Doğru, ben de dün fark ettim abi, çıkıyorsun şuradan hani yani her iştekinden her işte farklı milletten insan çalışıyor. Hani
Evet, yani burada o tarz bir şey Toronto içerisinde yaşamadım açıkçası. Hani başıma gelmedi hiçbir şey.
evet.
Ama Ben gezmeyi seven biriyim. Hani sağa sola uzaklara, hani Ontario ve çevresindeki eyaletlerin çoğunu gezdim.
Hı.
Hani şehir ufak kasabalara vesaire gittiğimde o tarz şeyler yaşıyorum. Mesela şey tarzlar da çok oluyor.
Ben de benim bu arada şeyimde yaşadım, şirketimde yaşadım yani.
Hani bu Karen dedikleri tipler var ya, onlara falan çok denk geldim yani. Mesela hani bir şeyi abi ister istemez hani mükemmel İngilizce konuşmuyorum. Tamam, hani bir aksanın var, bu aksandan kurtulamıyorsun. Hani mesela <clears throat> bir kelimeyi yanlış söylüyorum mesela.
Ki çok güzel İngilizce konuşuyor. <laughs>
Kadın hani abi anlarsın, anlatabiliyor muyum? Hani çok zor değil bir şey anlamak ama bilerek anlamamazlıktan geliyor mesela.
Aynen.
Azıcık hani sarf etsen anlarsın ne demek istediğimi ama diyor ki en basiti mesela Dollarama'ya gitmiştim abi, bir tane küçük kasabada bir yerde.
Evet.
Diyorum ki towel alabilir miyim? Hani şey soruyorum, havlu soruyorum. Towel, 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 what's towel diyor. Lan towel ne olabilir yani, hani towel yani.
Towel.
And ondan sonra dedim hani elini kurutmaya yarayan şey hani kumaş parçası diye anlattım böyle.
Artık böyle buradan tutuyor şey lafı.
Hani öyle anlatınca oh you mean towel, I don't understand that falan yapıyor, böyle triplere giriyor falan.
<laughs>
Yani o tarz tipler oluyor. <laughs>
Gerçekten ben de hissettim onu yani bazen gerçekten böyle küçücük bir kelime söylüyorsunuz ki çok basit bir kelime ve zaten konuyla ilgili konuşuyorsun abi. Yani hani gidiyorsun konuyla ilgili bir kelime söylemişsin, niye anlamamazlık yapıyorsun? Anladın, biliyoruz yani şey yapmana gerek yok böyle. Gerçekten insandaki karşındakini böyle şey hissettiriyorsun ya. Yani kötü hissediyor insan karşındaki insan. Hani
Ya öyle başıma çok büyük bir ırkçılık gelmez yani. Ufak tefek şeyler oldu.
evet.
Yani geliyor mu? Geliyor hani illa dünyanın neresine gidersen git olacak illa ki yani.
Tabii. Ki ben söyleyebilirim ki ben abi tabancanın 10. koptu.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ufak bir teknik arıza oldu diyeceğim ama neyse abi siz fark etmediniz. Kaydediyorduk, 2 saat konuşmuşuz. Ama gel gör ki bunun sadece 16 dakikasını kaydetmişiz.
Çünkü ben salak 4K'da
Her türlü ırktan insan olduğu için ne?
aynen çok yabancı var. Öyle burada karşılaşmıyorsunuz ama daha çok içerilere doğru gittikçe, böyle uzak yerlere gittikçe her yerde olduğu gibi burada da oluyor.
Belli bir ırk yok. İlla ki
Hı. Anlıyorum.
Hello.
Hello. <laughs> Welcome.
How did you say this?
Come, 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 come.
You can speak Turkish.
You can speak Turkish but don't say bad words.
<laughs> Don't swear. <laughs> Just don't swear.
<laughs> Yeah.
You can just like
Come, come, come. Say something.
Oh, I can see myself.
Yeah.
<laughs> You put the mirror.
Say something. Why? Because of we didn't know we are recording ourselves.
Merhaba.
Merhaba Türkiye. <laughs> Thank you.
You are so kind.
All right. Can I go now?
Yeah, for sure.
<laughs>
Sorry for the pressure to talk in front of the video.
Abi beni diğer üzen şey kapitalizmi buram buram hissediyorum. Hani bir çark var, tamam mı? O çarkın içerisine bir kere girdim, bir daha çıkamıyorum o çarktan. Hani köpek gibi çalışmak zorundayım hani. Çünkü hani çalışma abi diyorsun da abi yaşadığın zaman hani ya hiç yaşamayacaksın ya yaşayabileceksin ama yaşama kısmına girdiğin zaman hani tam kazanıyorsun ama aynı şekilde gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Yani bir çark var hani böyle nasıl biliyor musun? Hani homeless olmakla orta düzey bir yaşam sınıfı yaşamak arasında hiçbir basamak yok. Ya homeless'sin ya orta düzey yaşıyorsun.
Evet.
Hani normal bir şekilde çalıştığın zaman, normal bir şey yerde yaşadığın zaman hani orta düzeyli bir yaşam seviyesine yaşıyorsun.
Aynen.
Ama bir ay maaşını alma, 2 ay maaş, yani bir ay hani hadi taş çatlasın 2 ay, boom, homeless'ın, bitti. Hani o kadar kolay ki her şeyi kaybetmen. Arasında herhangi bir basamak farkı yok orta düzeyle homeless'lık arasında.
Aynen. Evet, yani ya düzgün bir iş bulacaksın, düzgün bir ideal yapacaksın ve hayatının birçoğunu bunun için vereceksin yine Türkiye'de olduğu gibi.
Aynen.
Ve bunu yaparken de para biriktirmen gerekiyor. Çok fazla zaman olmuyor, çok çalışacaksın. Çalıştığın zaman karşılığını alıyorsun yine Türkiye'deki gibi, çalışmadın mı da alamıyorsun.
Tabii canım. Hani ne kadar kendinden çok verirsen gider yani.
Ve şunu konuşmuştuk, kaydettim bilmiyorum ama Türkiye'de en azından kendi dilin olduğu için burada konuşurken beynini 5 kez yoracağına Türkiye'de hiç yormadığı için bu iş daha kolay oluyor demiştik.
Yani evet.
Burada kendini yorman gerekiyor bir şeyleri başarabilmek için.
Ve Türkiye'deki çalıştığımız sektörler de hani sen de ben de en son çalıştığım sektörler bayağı keyifli sektörlerdi. Hani abi insanları zipline'den aşağı atıyordum ve bundan para kazanıyordum.
Kesinlikle. Aynen.
Gayet <laughs> zevk alıyordum yani, anlatabiliyor muyum?
Aynen. Aynen. Aynen.
Yani şu anki hani yani şu anki Kanada'da şu anki işimi de seviyorum. Şu anki işimden keyif alıyorum. Ahşapçılık, marangozculuk işleri yapıyorum. Gayet hoş ama bu sürece gelene kadar kendimden bayağı verdim yani. Yani iyi para kazandım mı kazandım ama kendimden çok verdim mi hani <laughs> ömrümden 2 yıl çalıştım ama 2-3 yıl çalıştım ama belki 10 yıl gitti gibi bir şey oldu.
Aynen. Peki ne zaman mezun olacaksın sen?
Ne zaman mezun olacağım? Geçen yıl birinci sınıfı bitirdim. Şu an ikinci sınıfım ama Türkiye'deki okulumdan kredilerimi sonunda transfer edebildim.
Yani burada saydırabiliyorsunuz derslerinizi eğer denklik sağlanırsa, değil mi?
Yani hani onunla alakalı çok soru sorulursa da onunla da alakalı bir şey anlatabilirim. Çünkü o farklı bir bayağı uzun, o da kendi kendine göre şeyleri var.
Okey, neler kötüyü de bahsettik. Dikkat etmemiz gereken bazı trikleri de söyledik videoda.
Aynen.
Bir tek tavsiye eder misin? İnsanlar buraya gelmeli mi Türkiye'yi bırakıp? Yani burada insanlar yaşamalı mı? Kanada'da yani ne beklentiyle ilgili bir şey konuşmuştuk biz.
Abi bir beklentiye girmemen gerekiyor. Bir beklenti içerisine geldiğin zaman burada ondan sonra beklentin karşılanmadığı zaman hani bir de hani gelmek kolay bir şey değil abi.
Mutsuz oluyorsun.
Hani tek bir şansın var. O şansını kullanıyorsun. Geri de dönemiyorsun. Çünkü hani Zor, anlatabiliyor muyum buraya gelmekle?
Tabii bir de şunu yapmayın abi. İnsanlar şimdi ben de bakıyorum çok geri dönen var bu arada. Kanada'dan geriye dönen. Bakıyoruz insanlar konuşuyorlar. Ya işte Kanada'ya gitmişsin geri dönebilir mi abi orada manyak mısın?
Ay hiç yargılamam var ya. <laughs> Gram yargılamam.
Kesinlikle çünkü abi bir kere onun tercihi onu geçtik. Hani insanlar zaten birbirleri hakkında o kadar fazla düşünceye sahipler ki acayip direkt yargılıyorlar. Bırakın abi insanları rahat.
Evet.
<laughs> Ama lütfen beklentiye girmeyin. Beklentiye girerseniz mutsuz olabilirsiniz. Buraya her şey sıfırdan başlayıp yeni bir hayat kurmak istiyorsanız ve yalnızlıkla ilgili bir probleminiz yoksa
Evet, özellikle yalnızlık hani o yani psikolojine de güveniyorsan yani böyle.
aynen. Aynen. Çünkü burada her şeyle kendin mücadele etmen gerekiyor ki sağlık sektörü de problemli burada.
Evet.
Kendine bakman gerekiyor işte. Her şey sıkıntı.
Hani
Yani çok uğraşacaksınız ya.
öyle uğraştırıyor ya.
Bunu demek lazım. Ama biz mutlu musun hayatından? Kanada'da olmaktan şu anda.
Mutsuz değilim. Mutlu da değilim. <laughs> Yani artık şöyle bir şey oluyor. İkinci yani şöyle oluyor.
Alın size gerçekler. <laughs>
6. aya kadar zaten böyle keşfetmekle geçiriyorsun. Böyle hamster gibi böyle gözlerin açık böyle sağ solda ne oluyor ne bitiyor falan filan.
Aynen, ne oluyor abi? Tabii ben şu an mesela Toronto acayip iyi geliyor bana yani.
6. aydan sonra diyorsun ki yani bu muydu lan falan oluyorsun böyle.
Kanada bu muydu diyorsun.
Artık alışıyorsun falan. 6. aydan sonra bir depresyon çöküyor. Bam diye bir vuruyor sana böyle. Ondan sonra
Daha vurmadı ama inşallah da vurmaz.
ona alışmaya başlıyorsun sonra. O alışma süreci kişiden kişiye göre değişebiliyor ama ikinci yıldan sonra genelde artık yani hiçbir şey koymuyor gibi bir şey. Tamamen alışmış oluyorsun.
Tabii insanlar video demiştik biz ama orayı çektim bilmiyorum. 6 ay burada bir keşmekeşine kapılıp buranın işte sadece böyle fokuslanıp çalışmanız gerekiyor. Her şeyi daha yeni yeni oturtuyorsunuz, kültüre alışıyorsunuz. Onun sıkıntısını bir ayağa yaşayacaklar.
Evet. 6 aydan sonra genelde bir vuruyor insan hani böyle.
Evet.
Yani hem özlem vuruyor, eski şeyler istiyor. Yani Türkiye'deki o
Ki senin ailen de burada bir de yani. Hani.
yani şu an farklı yerde yaşıyoruz ailemle.
Hı hı.
Onlar benden bir iki saat uzakta yaşıyorlar. Ama hani insan özlüyor yani. Ben hani mesela Türkiye'deki o dağcılık komünitesini abi yok hani arkadaş komünitesi hani yok abi hiçbir türlü olmuyor yani.
Burada ne kadar olsa da o hissi vermiyor değil mi? Duygusal olarak şeyini karşılayamıyor, ilişkilerini karşılayamıyor.
Mesela ben Türkiye'deki üniversitede de dağcılık kulübü yönettim. Burada da yönettim. Yok çok, çok alakasız yani. Yani farklıydı.
Aynen. Çok iyi anlıyorum ya.
<laughs> Koyuyor.
Gerçekten çok iyi anlıyorum. Burada insan duygusal boşluğunu yani çok kuvvetli olmanız lazım.
Anlatamıyorum böyle.
Duygusal boşlukla, duygusallıkla ilgili bayağı bir sıkıntı yaşıyorsunuz.
Evet.
Yani size yalnız kalmayı, güçlü olmaya. Yine gitmiş kamera. Yine kaydedemedik.
Evet. Az bir şey kaçmış.
Hafıza yine dolmuş.
Tam bitirirken kaçmış.
Kusura bakma ya. Vallahi seni de yordum. Sonuç olarak yalnızlığa kuvvetliyseniz işte dedik ki kuvvet burası sizi güçlendiriyor dedik. Orayı
Bu kadar yeter.
Tengri ayağı göt ayağı diyorsun yani. Öyle de demiyorsun gerçi de.
Bana bak, bu konularda öyle tengrime göt möt dersen ha burada kafayı yapıştır.
<laughs>
bağladık.
Yani şey oluyor. Umursamaz olmayı bayağı iyi umursamaz oluyorsunuz.
Aynen. Burada Hayat biraz zor. Dediğim gibi beklentilerinizi ne kadar karşılayacak, karşılamayacak artık size bağlı.
Evet.
Ben teşekkür etmek istiyorum sana.
Rica ederim. Ne demek. Ben teşekkür ederim buralara geldiğin için.
Zaten güzel güzel vakit geçireceğiz daha.
<laughs>
Akşamleyin bir neye gidecektik?
Ücülü mücülü.
Öcülü mü öcülü? <laughs> Çok eğlenecek.
Şey, Luna Park'a gideceğiz.
Yine parka gideceğiz beraber. Orada böyle işte içki de var galiba, değil mi? Bira içeceğiz mi?
Bizi bozar.
<laughs> Haydi. <laughs> Yani güzelce böyle bir vakit geçireceğiz beraber kardeşimle. Bakalım daha bir iki gün buradayız herhalde. Güzel de tırmanacağız.
Aynen.
Dün zaten güzel tırmandık. Bir de yarın top yaparız şehirde.
Yani yarın da ipli tırmanı tap yaparız.
Bakalım. Güzel vakit geçireceğiz. Lütfen siz de, yani ben Numan'a olabildiğince ziyarete geleceğim. Hatta bakalım dediğim gibi ileride planlarımız da var. Yorumlarda ne merak ederseniz size Numan'ın gözünden Kanada'nın nasıl olduğunu göstermiş olduk. Yani böyle güzel bir insanın gözünden de gördüğümüz için ben çok şanslıyız. Lütfen merak ettiğiniz şeyleri yazın yorumlara. Buraya zaten Numan'ın Instagram adresini de benim Instagram adresimi de koyacağız. Ayrıca yorumlara da yazabilirsiniz. Böyle güzel videoların devamının gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hadi bakalım.
Umarım ileride zaten videolar gelecek beraber.
Yani yaparız bakalım.
Bakalım. Zaten ben Nova Scotia'ya gittikten sonra biraz çalışıp büyük bir ihtimalle bu taraflara gelirim. Yani seni tekrar yalnız bırakmam.
Aynen. Seni buraya transfer ederiz.
Aynen.
Toronto'ya.
<laughs> Teşekkür ederim tekrar.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bakalım. O zaman el sallıyoruz beraber. Görüşmek üzere diğer videolarda. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.